Geçtiğimiz hafta Çapkın'da. Bütün bunların hepsini ödeteceğim ben sana. Bak göreceksin.
Konuşma da bin hadi.
Allah'ım. Allah'ım inanamıyorum sana. Ay, ay ben evleniyorum abi ya.
Bana bak, doğruyu söyle. Sen aşık oldun değil mi dans hocasına?
Ne alakası var lan?
Hadi oradan be, beni mi yiyorsun be?
Oğlum yok öyle bir şey. Allah Allah.
Allah'ım bu o.
Ama bu o. Balkondaki yakışıklı.
Bana bak Tüpgaz. Biliyorsun dün kızlar bana uğradılar.
Biliyorum abi, biliyorum. He.
Ha. Bana bak. Bunlarda bir numara var. Bunlar bir iş çeviriyorlar.
Ne numarası abi? Yok. Yok.
Allah Allah. Nereye gitsem bu kız çıkıyor benim karşıma.
Senin ne işin var burada? Çok merak ediyorum. Beni nasıl buldun?
Şöyle oldu. Benim koku alma duyum çok gelişmiştir. Önce İstanbul'daki bütün güzel çiçekleri kokladım. Sonra da seni buldum.
Selam, selam çapkın.
Bir şey sorabilir miyim? Siz birbirinizi nereden buldunuz Allah aşkına?
İşte burada.
Anladım.
Kısaca sonun geldi aşağılık herif.
Kendinize iyi bakın.
Yakalayın.
Manyak bunlar ya. Vallahi manyak. Beşi birden gelmiş. Benden ne istiyorsunuz anlamadım. Her tanıştığım kıza da evlenemem ya ben.
Biz evlendik. Evliliğin ne demek olduğunu biliyoruz. Seni o cehenneme atar mıyız hiç aslanım?
Yürü, bu yollar yakışıyor sana be.
Kardeşlerim benim be.
Kardeşiz tabii oğlum.
Hem de en harbisinden kardeş be.
Eyvallah.
Çapkın bozuntusu birader.
Buyur birader.
Bakıyorum kurtarmışsın gene paçayı.
Eyvallah.
Hani geçen gün asılıp da bozum olduğun kız vardı ya.
Aslanım, ben o kızı havada karada araklarım.
Sana bir ay müsaade. Arakladın arakladın. Araklayamazsan benzin döker yakarım uçağı meydanda birader.
Ben hayattaki en değerli şeyimi, uçağımı koydum ortaya. Anlıyor musun beni? Ve onu kaptırmaya hiç niyetim yok. Onun için sakın boşuna uğraşma. Sen de bana aşık olacaksın. Diğer kadınlar gibi. Çünkü bu benim işim. Benim adım Çapkın. Yarın görüşürüz sevgilim.
Abla.